Hocam şunu da sormak istiyorum. Karaciğer yağlanması. Neredeyse yani dünyada ve kendi ülkemizde %50 insanda, sağlıklı insanlarda bile çok fazla görülmeye başladı hocam. Karaciğer yağlanmasının sebepleri nedir hocam?
Görülür, görülür.
Hı hı.
Daha çok görülecek. Kerem, şey yiyor musun? Cips, patates kızartması, dışarıdan şey, hamburger vesaire. Yiyor.
Şimdiki kuşağın en sevdiği yiyecekler hocam.
Tamam, şimdi baksa karaciğeri yani iki pozitif şey, yağlı.
Evet. Hı hı. Ya.
Tabii yeme ve içmekten kaynaklanıyor. Artı hareketsizlikten kaynaklanıyor.
Hı hı.
Günde kaç kilometre koşuyorsun sen Kerem? Hiç. Evet.
Hareketsizlik.
Tabii hareketsizlikten. Şimdi ben burada bir hanımefendi tanıyorum. Asansörü kullanmıyor biliyor musunuz? Benim hastam kendisi.
Burada hocam bizim kanalımızda.
Sizin bu katta oturuyor.
Hı hı.
Yan tarafta oturuyor.
Evet.
Yani sizin şeyinizde değil.
Hı hı.
Dedim ki hayırdır dedim. Hocam dedi ben dedi bir karar aldım dedi. 1,5 sene önce.
Hı hı.
Asansörü binmeden TGRT'de şey yapıyor hiç durmadan merdiveni kullanıyor.
Merdiveni kullanıyor. Hı hı.
Hep merdiveni kullanıyor. Ve içinizde herhalde en sağlıklılardan bir tanesidir. Hareketimiz yok.
Evet hocam.
Hareket olmayınca, durağanlık olduğu zaman vücutta yağlanma olur. Bu karaciğerde de olur, bedende de olur vesaire vesaire vesaire. Genelde yediğimiz ve içtiğimiz zararlı maddelerden kaynaklanıyor.
Hı hı. Obezite hastalarında daha fazla görülür o zaman değil mi hocam?
Şimdi şöyle, obezite dediğimiz ne?
Hı hı.
Kilolu ve yağlı insan.
Kilolu. Hı hı.
Yağlı insan sadece bedende olmuyor ki, organlarında da yağ oluyor.
Evet doğru.
Öyle değil mi? Yani onlar da tabii karaciğer yağlanması daha fazla görülecek ama ortadan kalkabilir. Yani karaciğer o yağdan kurtulabilir.
Nasıl hocam?
Bazı bitkiler vardır ki tarih boyunca karaciğer yağlanmasında kullanılmıştır.
Hı hı.
Evet. En önemlisi nedir? Deve dikeni.
Nedir hocam? Deve dikeni.
Diğeri reishi mantarı. İkisi deve dikeni, reishi mantarı karaciğer yağlanmasında inanılmaz derecede
Birebir. Tabii şimdi biz böyle reishi mantarı, deve dikeni diyoruz ama hocam şimdi izleyenlerimiz ve duyan kişiler hemen böyle aktarları da koşup bunları da almamaları gerekiyor tabii ki de değil mi?
etkili. Yok, yok. Bunlar öyle enteresan ya.
Hı hı.
Bizim aktarlarımız da sağ olsun yani birçoğu bilmiyor. Yani aktarlıkta para var diye giriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bitkinin ne olduğunu da bilmiyorlar. Papatya getiriyorlar, alıyorlar. Diyor ki ben papatya.
Ama papatyanın hangi çeşidi değil mi hocam? Birçok çeşidi var zaten bitkilerinde.
Var da mesela Sağlık Bakanlığı ve Tarım Bakanlığı bir inceleme yapmıştı bir ara.
Hı hı.
Biz de dersi okumuştuk bunu. 40 civarında şeyden papatya aktarlardan toplamışlar. Bir tanesi papatya çıktı. Diğerleri papatya, evet diğerleri papatya benzeri şeyler, bitkiler.
Ciddi misiniz hocam? Evet.
Onun için şeneyden deve dikeni yani iyi bir yerden veya ekstresini almak en uygunu.
Ya evet. Hı hı.
Bunlar son derece önemli. Reishi mantarı. Reishi mantarı öyle enteresan bir şey ki sadece karaciğer yağlanmasına değil, neredeyse sirozda bile kullanılıyor.
Kullanılıyor.
Hepatitte olmazsa olmaz. Hepatitte kullanılan en önemli maddelerden bir tanesi.
Evet hocam.
Hepatitte. Topluma bakın, o kadar çok hepatit hastası var ki.
Var hocam.
Yani tamam. Bunlar da karaciğer hasarını ortadan kaldırmak için, karaciğer yağlanmasını ortadan kaldırmak için reishi mantarı kullanacaksınız.
Peki hocam karaciğer yağlanması sirozdan bahsettiniz. Siroza çevirebiliyor mu zamanla?
Tabii çevirebilir. Tabii çevirebilir. İlerleyen dönemde çevirebilir. Hepatit ilerleyen dönemde çevirebilir.
Çevirebilir.
Tabii bunlar önemli şeyler. Siroz olduğu zaman ya karaciğer nakli yapacaksınız.
Hı hı.
O da bakkalda satılmıyor. Öyle değil mi?
Evet hocam.
O zaman mutlaka karaciğeri korumamız lazım.